Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere bu fitness işleri falan ne ayak onları anlatacağım. Nasıl bir vücut inşa etmek istiyorum, nasıl bir antrenman programı izliyorum. Ee, sizlerin de tavsiyelerini dikkate alacağım tabii ki. Öncelikle sizlere inşa etmek istediğim vücuttan bahsedeyim. Çok büyük bir vücut değil aslında, çok büyük bir vücut istiyorum ama natürel bir şekilde zaten çok büyük bir vücut inşa etmek pek de mümkün değil. Yağlı olursunuz ama ben estetik de bir vücut istiyorum. O yüzden kendi çapımda büyük olup kendi çapımda estetik olmayı tercih edeceğim. Böyle bir yol izleyeceğim. Bunun için de yılların getirdiği tecrübeli insanlardan izlediğim videolar olsun, iki üç senedir az buçuk bu işlerin içinde olmam olsun, bildiğim şeylerle kendime bir antrenman programı hazırladım. Amacım omuzlarımın geniş olması, belimin ince olması, kanatlarımın belli oluyor olması ve trapezlerimin belli bir büyüklükte olması. Kollarımın da bunun yanında otuz beş santim civarına ulaşsa beni keser gibi. Çünkü kollarım hep ince. Hep ince. Şimdi sizlere antrenman programımdan gün gün söz edeceğim ve ondan sonra neden bu hareketleri seçtiğimi, neden bu hareketler üzerinde uzmanlaşmak istediğimi anlatacağım sizlere. O zaman şimdi ilk olarak pazartesi gününü anlatmaya başlayayım. Pazartesi gününde sırt ön kolu tercih ediyorum. Bunun sebebi fitness'taki aşırı derecede kalabalık ve bunun önüne geçebilmek için günlerde biraz bir saptırma uyguluyorum. Ben split programını tercih etmek istiyorum arkadaşlar açıkçası. Onun da videonun sonunda anlatacağım neden split'i tercih ettiğimi, full body veya push pull leg'i tercih etmediğimi. Arkadaşlar ee, pazartesi günü pull up yapıyorum, barbell row yapıyorum ve dumbbell row yapıyorum. Bunlar daha çok kanatlarınızı geliştirecek, sırtınıza hacim kazandıracak egzersizlerdir. Deadlift'i ben artık tercih etmiyorum arkadaşlar. Çünkü zamanında deadlift yüzünden boyumun artık uzamayı bıraktığını düşünüyorum. Deadlift boy uzamasını durdurmaz derler ama benimkini durdurdu açıkçası. Yani ben biraz boktan bir formula yaptığım için de olmuş olabilir. Ardından ön kol için de barbell row, ondan sonra ters tutuşla barbell row, tam bilmiyorum ismini hareketin. Ardından hammer curl'ü tercih ediyorum. Hammer curl'de bileklerin şu kısmı için iyi olduğunu okumuştum, duymuştum, Reels'ta görmüştüm daha doğrusu. Pazartesi günümüz böyle arkadaşlar. Şimdi salı gününe geçelim. Salı günü de arkadaşlar göğüs arka kolu yapıyorum. Çünkü bu hareketler birbirleriyle bağdaşıyor.
Göğüs günümüzde, yani salı günümüzde öncelikle incline bench press'i tercih ediyorum. Çünkü büyük bir üst göğüs her zaman sizi ileriye atar. Gerçek anlamda ileriye atar. Ardından bench press koydum. Neden bench press koydum? Çünkü bench press her zaman antrenman programımızda olması gereken bir hareket bana sorarsanız. Ama ikisi de itiş olduğu için bir sıkıntı yaşıyorum burada. Yani burada siz değerli takipçilerimden bir akıl istiyorum açıkçası. Ama e, bu hafta pazartesi günü yapacağım şey sanırım dar tutuş bench press olacak. Çünkü daha çok göğsün üst kısmına vuruyor ve arka kolu daha çok ele alıyor ve bu sayede daha büyük arka kolu inşa edeceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden de neden olmasın diyorum kendi kendime. Bunu bir tercih etmek konusunda listeme ekliyorum dar tutuş bench press'i. Arkasından cable row yapıyorum ama makine eğer çok doluysa e, fly hareketini de tercih edebilirim. Dumbbell fly bile yapabilirim yani sadece sıkıştırmak orada amacım. Ama bunun bile üst göğüse vurmasını istiyorum. O yüzden aşağıdan çekiş e, daha iyi oluyor ama aşağıdan çekişi de yapabilecek güce sahip olmadığım için zaten incline bench press'i tercih ettim. Incline üst göğüse vuran bench press'tir, umarım yanlış söylemiyorumdur. Ardından arkadaşlar arka kol içinde düz bar yatıyorsunuz ve tamamen basıyorsunuz. Düz bar triceps down'u tercih ettim. Ee, onun dışında halat, halatla cable cross, cable cross mu deniyordu? Onu tercih ettim. Çünkü o da gayet izole bir şekilde kolunuzu ele almanızı sağlıyor. Ama tek tutuşla e, tek tutuşla da yapabilirsiniz. Çünkü triceps iki bölgeye ayrılıyor ve ben ikisini de ele alıyorum şu an. Hareketlerin isimleri uzun zamandır fitness'la uğraşmadığım için aklımda yok ama tekrar bir comeback atmaya çalıştığım için öğreneceğim zamanla. Tekrardan çekerim bu videoyu olmadı. Üçüncü günümüz yani çarşamba gününde de bacak omuz yapmayı tercih ediyorum. Tamamen eski usul bir antrenman programı izliyorum arkadaşlar. Çünkü ben zamanında bu programlardan çok verim almıştım. Ondan sonra full body denedim. Bir şekilde verim alamadım. Neyse. Bunu anlatayım, ondan sonra tekrar bu konuya geleceğim. Hep konuyu kaynattığımın farkındayım. Arkadaşlar bacak omuz gününde de ben squat'ı listemin en başına koyuyorum. Çünkü squat her anlamda bacağınızı ele alan bir hareket. Ondan sonra arkadaşlar hip thrust koymak istiyorum ama hip thrust'ı yapamıyorum. Bunun sebebine gelecek olursak yani fitness salonum çok karmaşık, çok kalabalık. Yani onca insanın arasında girip hip thrust yapmak istemiyorum. Yani gay damgası yemek de istemiyorum açıkçası biraz.
Hip thrust'ın gay hareketi olduğunu da iddia etmiyorum burada. Kesinlikle basketbol oynuyorsanız çok iyi bir hareket. Ama bacak günümde küçük değişiklikler yapıyorum. Ee, squat üstüne leg raise ve leg curl eklemek istiyorum. Bu üç hareket yeteri kadar bacağınızı ele alacaktır. Ve onun dışında calf bölgesi kalıyor. Calf için de ağır kilo calf yapmayı tercih ediyorum ben şahsen. Aslında hafif kilolarda da iyi oluyor ama onun için çok uzun tekrarlara çıkmanız gerekiyor. Bunun için de çok zaman kaybı oluyor. Eğer yapabiliyorsanız ağır kilo calf her türlü daha iyidir. Onun dışında overhead press yerine ben makinede press yapmayı tercih ediyorum. Çünkü hani makinede full vurmuyor diyorlar ama şöyle de bir şey var. Ben overhead press'te yirmi beş otuz kilonun üzerine asla çıkamıyorum yani. Hem belimi incitmek istemiyorum hem de yapamıyorum açıkçası arkadaşlar. Benim burnum kocaman olduğu için alet burnuma çarpıyor. Yani demir burnuma çarpıyor. Tamam, bu bir bahane olabilir ama arkadaşlar yani ben overhead'i sevmiyorum açıkçası. Sevmiyorum yani, sevemedim. Ondan sonra da cable row yapıyorum. Şu şekilde tutup kafana kadar çekiyorum. Bu da arka omzunuzu çok iyi bir şekilde ele alıyor ve bu da size inanılmaz estetik bir görüntü kazandırıyor. Ama eğer estetik olmak istiyorsanız arkadaşlar, bana sorarsanız calf'ı, calf nereden çıktı ya? Lateral raise asla eksik geçmemelisiniz. Çünkü lateral raise bence estetik bir vücut için olmazsa olmazınız. Omzunuzun üç D gözükmesi, patlak gözükmesi, her şeyi calf raise sağlıyor ve benim calf raise kuvvetim de iyi yani. Calf raise, calf raise ne kanka, raise ne? Çok salak bir adam olduğum için farkındayım. Şimdi neden split programını tercih ettiğime gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi peş peşe konuşuyorum bu arada, yine sadece videoyu durduruyorum. Neden sizlere full body veya push pull leg tarzında yeni tarz idmanlar yerine split'i seçtiğimi anlatacağım. Çok basit bir nedeni var. Çok fazla zamanım var arkadaşlar. Çok fazla zamanım var ve cidden gelişmek istiyorum. Ve zamanında da on beşli yaşlarımda hep split programı izledim ve hep keyif almışımdır. Hatta bench press curl tercih ediyordum ben. Ön kol yapıyordum. Sırt arka kol yapıyordum. Ama şu an daha tersini yaptım. Bu daha iyiymiş gibi geliyor. O yüzden bunu uygulamaya devam edeceğim. Onun dışında arkadaşlar hem her bölgeyi daha fazla bir şekilde ele alıyorsunuz. Daha e, detaylı ele alabiliyorsunuz. Şöyle düşünün. Özet değil, e, daha detaylı. Ders kitabından okuyormuşsunuz gibi düşünün bir şeyi. Sıkıcı olabilir ama sınavlar ders kitabından çıkar arkadaşlar. Yani bunu da unutmayın. Detaylı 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 her ivmeye kadar ele alabiliyorsunuz split'te daha çok.
Eğer ileride fitness'tan sıkılırsam ki muhtemelen bir iki ay sıkılırım gibi geliyor. Sonrasında full body idmanına dönebilirim. O zaman da iki hareket seçerim. O zaman gene video çekerim. Ve hareketleri daha iyi öğrenmiş olurum. Şimdi amacımız arkadaşlar işte bir ay iki ay olabildiğince yüklenip vücudu güzel bir şekilde sokmaya çalışmak olacak. altmış küsurat kiloyum, altmış beş altmış sekiz civarında bir iniyorum bir çıkıyorum. Gene eski kilolarıma yetmiş beşlere çıkmak istiyorum. Hani yetmiş beşi bir kere görebildim hayatım boyunca ama yetmiş iki yetmiş üç benim gerçek kilolarım aslında. Yani üstüne de koymak istiyorum. seksenlere çıkmak istiyorum. seksenlere çıkarsam benim vücudum gerçek anlamda estetik gözükebilir. Hızlı da konuşuyorum artık istediğiniz gibi. Evet arkadaşlar, vücudumu estetik gösterme kısmı buraya kadardı. İşin beslenme kısmını da sonra bir gün çekerim. Çünkü beslenme kısmını ben de oturtamadım ve beslenme gerçekten çok önemli. Bilemiyorum arkadaşlar, yani şimdilik hayatım şu şekilde, e, idman stilim bu şekilde. Eksik gördüğünüz yerler varsa belirtin. Hip thrust'ı çıkarmakta sizce doğru mu yaptım onu da bilmiyorum. Ama Isa Riva veya Jordan Kinglanon idmanlarını izleyip basketbolcu olduğum için bir zıplama programı koymayı da düşünüyorum bacak gününe. Çünkü neden olmasın arkadaşlar, yani zıplayabiliyorken zıplayayım. Bacak çalışmayı zaten hiç istemiyorum artık. Eskiden köpek gibi bacak çalışırdım çünkü basketbol oynuyordum. Basketbol kariyerim de bitti bildiğiniz gibi. O yüzden zıplamayı koyup sokakta bebeleri şey diyebilirim hani yani oğlum biz çok iyiydik, smaç vuruyorduk ama bizim önümüzü kapadılar. Yani önümüzü açmadılar. Aslında doğru bir tabir olur arkadaşlar ama çok boş yaptım. Doğru bir tabir olur ama işte insan çok şey söylemek istiyor. Ama son sözler hep insanın şurasında kalıyor. Bugünlük videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Çok az beğeni alıyor videolar. iki üç beğeni almış son attığım videolar. Çok üzüldüm cidden. Kendinize iyi bakın. Estetik ve güçlü olun.